Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Böyle minyatür bir lale hazırladım size, çok güzel. Sıralı giden bir model. Hem çok şirin hem çok kolay bir model. Yapması da keyifli. Hemen başlayalım isterseniz. Bir tane yaptım ben. Yanındakini beraber yapalım. Şu ara mesafeyi siz nasıl isterseniz öyle ayarlayın. Benimki kaçmış? 3, 6, 9 tane ara bırakmışım. Yani 8 olacak. 9.'unun üzerine çiçeği yapacağız şimdi. Şimdi ipi geri atıyorum ben arkadaşlar. Tek renk yazmaya da çok yakışır. Geri attım. Şimdi küçük bir pırpır yapacağız. Tepeye çıkıyorum. Bir dakika. Tekrar küçük bir pırpır yapıyorum buraya. Şöyle. Tepeye çıktım. Şimdi dibine inelim. Lalemizin bir yaprağı olmuş oluyor. Ay niye ters döndü bu? Ters döneceğim diye inatlaştı resmen. Ama Tülay hakkından geldi. Şöyle arkadaşlar. Hemen yanına küçücük bir pırpır yapıyoruz. Evet, bu çiçeğimiz için yanına tekrar aynısından yaprak pırpır yapalım. Bir tane daha pırpır. Tepeye çıktım tekrar. Şimdi tekrar dibine inelim.
Şöyle. Şimdi arkadaşlar en dibe inelim. Yani direkt şuraya geçersek kötü duruyor. Dibine inelim şuraya. Sık iğne şeklinde. Şöyle hiç hissedilmesin yani varlığı. Şimdi zürafalarımıza başlayalım. 8 zürafa ara bıraktım ben. Artık siz nasıl isterseniz öyle bırakın. Daha sık da olabilir, daha seyrek de. Ters geri aldım ipi. Yine küçük bir pırpır yaptım. Tepeye çıkıyorum. Tekrar bir pırpır yapıyorum. Tepeye çıkıyorum. Şimdi tekrar dibine iniyorum. Şöyle yanına bir tane yine küçük çiçeğimiz için, lalemiz için pırpır yapalım. Diğer yaprağa geçtim. Yine bir pırpır. Tepeye çıkıyorum. Bir pırpır daha yapıyorum üstüne. Tepeye çıktım. Şimdi dibine iniyorum. İkinci yaprağımız da hazır. Şu çok bol da olmasın arkadaşlar. Bol olursa hani kötü durur. Dar olursa da çektirir yaprağı. Önce ayarlayıp sonra düğüm atıp sıkılaştırın. Şimdi lalemize geçelim.
İpimizi hemen ortadaki küçük pırpıra sabitleyelim. En beğendiğim modelleri seçiyorum arkadaşlar. Onları anlatıyorum. Öyle her modeli anlatmıyorum. Yazmalara çok yakışır bu. Şöyle şu boy iki tane pırpır yapalım. Şöyle. İpi geri aldım. Ve 3 tane zürafa yapacağız. Sadece kenarlardan arttırıp. Evet, tekrar ipi geriye alalım. Buraya küçük bir pırpır yapalım. Tepeye çıkalım. Şimdi dibine tekrar inelim. Kendi dibine. Sinek kanadı yaptık şimdi. Şimdi arkadaşlar hiç ip almadan direkt şu üçüncüye batalım. Bol da kalmasın ortadaki. Şöyle geçiş yapmış olduk yani. Yine küçük bir pırpır yapıyoruz üçüncüye. Tepeye çıkıyorum. Tekrar dibine iniyorum. Minicik sinek kanadı oldu. Şimdi diğer lalenin orta kısmına geçelim.
Şimdi ipi bağlarken arkadaşlar üstte bir tane ip vardı. Ondan değil, onun altındaki zürafadan sabitliyoruz. O 3 zürafadan ortadaki zürafaya sabitliyoruz. Şöyle. Küçük bir pırpır yapalım hemen buraya. Şöyle. Tepeye çıkalım. Çok şeker, işlemesi de çok keyifli. Hemen dibine iniyorum buraya. Böyle arkadaşlar. Ben bir iki tane daha yapıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, laleler böyle. Bitmiş hali çok şeker. Her yazmaya, her renge uyar. Tek renge de, desenliye de. İnanın gerçeği daha çıtır çıtır, daha kibar durdu. Yani kameraya bakıyorum, gerçeği daha hoş duruyor. Kanalıma abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Videolarımı beğenirseniz sevinirim. Görüşmek üzere.